Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizle beraber tanıtım videosu çekiyoruz. Lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza başlayalım. Geliyorum bir dakika ya. Hoppa. Evet. Bu iki tane oyuncak tanıtımı olacak bu arada. Haberiniz olsun. Hemen videomuza başlayalım. Başladık. Böyle bir tane böyle bir oyuncak. Şimdi bu böyle bir yuvarlak var gördüğünüz gibi. Her şey çekiliyor bu oyuncağın yani. Şunlar dışında çekiliyor her şey yani. Bunu parmağımıza takıyoruz şöyle yapıp. Sonra da yavaşça yere vuruyoruz. Bakın ışık. Işık. Işık. Görüyor musunuz ışığı? Beyaz böyle yanıyor. Arkasına yanıyormuş ya. Böyle. Bir daha vurayım. Vurdum. Yani nasıl yanıyor görüyor musunuz? Dikkat edin gözünüz kör olmasın. Ben de kendim bakınca böyle bir oyuncak ya. Nasıl var hızlı dönünce yaptı ya. Bak bir daha yapayım. Bak hiç çarpmıyor bak. Hiçbir yere çarpmadığına rağmen nasıl yanıyor? Bekleyelim. Bakın çeviriyorum. Bak bacağıma çarpıyormuş ya. Bakın böyle yapınca yanıyor. Anlamadım neden. Bir daha deneyelim. Böyle yapınca yanmaz tabii ki, merak etmeyin. Bakın çeviriyorum. bir, iki, üç çeviriyorum. Elime çarpıyormuş herhalde. İşte böyle bir oyuncak. Hop hop. Böyle bir oyuncak arkadaşlar. Öbür oyuncağımıza geçelim. Ve A few moments later. Şimdi bu benim her gün oynadığım ve şu anda oynadığım bir oyuncak. Geliyorum. Geliyor. Geliyor. Hangi elimde? Bu elimde. Bakın. Şimdi böyle bir tane şey. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Şimdi böyle. Bak sıkıyorum. Bakın bu böyleyken sıkıyorum. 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 Ben yani şu önceki oyuncak var ya. Onun aldığı bir yerden bunun aynısını alacaktım ama biraz daha farklısı yani. Bunun bunu geç. Başka bir türünü alacaktım. Yani bu bunun bunun hepsini geç. Bu daha yok. O bunun aynısı yoktu orada.
Ve sonra da başka bir şey bulmuştum. Böyle sıkınca aynı böyle oluyordu. Ve ona çok bir tane arkadaşım vardık. Ee, şimdi işte onu sıkınca aynı böyle onu sert, çok sert sıkınca onun böyle şeyi oluyormuş, patlıyormuş dedi. Eğer onu alacaksan da yani az sıkmalısın. Boşa boşa yirmi beş T L'ni ayırma dedi arkadaşım bana. Almış onlardan daha önce. Sonra ben de işte bu ışık oyuncağını aldım. Bu ışık oyuncağını aldım işte. Sonra da işte o da bu, bu arada on beş T L. Bu da bunu bilmem kırk yetmiş T L falan vardır. Alıyorum. Öyle olması gerekiyor. Bir tane daha oyuncak aldım ama onu şu an almıyorum. Hot Wheels'ın renk değiştiren modeli var şu an bende. Ama o şu an beklemede. Bek- Bu arada Hot Wheels renk değiştiren arabanız varsa lütfen nasıl renk değiştirildiğini yazın. Ben biliyorum. Diyorum acaba siz nasıl renk değiştirtiyorsunuz? Su, nasıl su yapıyorsunuz? Nasıl yani yani modelini yani yani modeline gerek yok. E, modeline gerek yok. Nasıl yani suya sıcak mı koyuyorsunuz, soğuk mu koyuyorsunuz, ılık mı koyuyorsunuz? Onu yoruma açık. Arena of Arena of Valor V Arena yazıyor. Of Valor Valor videosu bir videomuzdan oradan bana yorumu yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir oyuncak işte. Bakın sesi görüyor musunuz? Ben bu oyuncağa var ya elim o kadar alıştı ki elim hep bunu istiyor. O kadar yani. Hatta istiyor şu an yani o kadar. Çok güzel bir oyuncak. Bence bunu almayı unutmayın bence yani. Bayağı bir değerli. Yani bunu bir tane yani ben size yerini söyleyeceğim ama nereden? Sadece marketin adını söyleyeceğim. Bunu dışarıdaki marketlerden böyle şimdi e, Mar- Marina'nın işte yani Marin Tuzla Marina'da bir e, bir yer var. Böyle Toyshop'un biraz önüne gittiğimizde böyle ar, önünde yani süt mısır var. Arkasında işte satılıyor. Bu on beş T L'ydi. Oradan aldım bunu. Bunu da Marina'dan yine on, bunu da Marina'dan Carrefour'dan aldım. Carrefour Gourmet. Oradan aldım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar lütfen yüz on beş yüz on yedi abone olduk mu biz ya? yüz yirmi, yüz on yedi abone olmuşuzdur. yüz on yedi yüz on altılık ya bak, yani çok bakamıyorum, hiç fırsat olmuyor. Yani şimdi biz okula falan gidiyoruz, derslerimize çalışıyoruz falan filan. Telefonumu da ara, arada oluyor ama yani bayağıdır video çekmediğim için kanalı arada sırada bakıyorum. yüz on yedi abone gördünüz en son. yüz on yedi aboneli ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu bugün haftada iki video gelecek. Bugün ay haftada diyordum. Eh, kafam karıştı. YouTube YouTube videosu gelecek arkadaşlar. Bu video yüklendikten sonra bu video yüklendikten sonra YouTube videosu gelecek. Önce bu videoyu özellikle izleyin arkadaşlar. Bu videoyu izlemeyi unutmayın. Ve yakında çok yüz yirmi abone olduğumuzda çok büyük bir şarkı geliyor arkadaşlar. O kadar büyük bir şarkı ki var ya, bir şaşıracaksınız. Spoilerını yakında vereceğim. Bu spoilerını da bugün vereceğim. Yani şimdi yani spoilerını vereceğim yakında. Yani bugün vereceğim. Merak etmeyin, spoiler. Şimdi gelecek birazdan. Lütfen like atıp kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Tın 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 tın. Bir şey diyeceğim bu arada. Önce spoiler gelecek. Ondan bir gün sonra şey gelecek. Yani önce spoilerımız gelecek. Ondan bir gün önce. Bu videodan bir gün önce. Yani ya pazartesi ya da pazar günü klibin yani videomuzu ay videomuzun diyorum. Ondan sonra YouTube videosu iki gelecek. YouTube videosu iki salı ya da çarşamba gününe denk getiriyoruz. Ya pazar günü, eğer bu video pazar günü gelebilirse, yüklenirse pazartesi ya da salı günü bu video ay YouTube videosu gelecek. YouTube videosu iki. YouTube izleme videomuz iki gelecek. Lütfen like atıp kanala abone olmayı, açmayı unutmayın. Bye bye. Tın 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 tın.